Bulut günaydın.
Hayatım.
Ne yapıyorsun?
Yok.
Çakıyor musun onları?
Çekiyorum.
Çak bakalım. Çok güzelmiş. Uykuyu aldın galiba bugün.
Hop.
Oo, çok güzel. Ne yaptın bakalım? Oo, çalışkan oğlum.
Küçük. Yapıyorum.
Evet. Allah Allah. Hepsi devrildi.
Hepsi.
Evet. Hadi çak bakalım nasıl çakacaksın.
Böyle
Aferin sana. Evet, başarılı Bulut. Değil mi? Kahvaltı yaptın mı sen?
Yaptım.
O karnın doydu. Süpersin. Oyuncaklarla mı oynuyorsun sen?
Hop.
Evet.
Hoppa.
Abin ne yapıyor?
Tapet oynuyor.
Tabletle oynuyor. Aa, el mi sallıyorsun?
Dönüyorum.
Evet. Tekrar salla bakalım. Nasıl sallıyorsun? Böyle sallıyorsun.
Göreceğim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Gösterdim.
Ben de teşekkür ederim.
Burada.
Evet. Hepsi devrildi mi?
Evet. Bu yapacaksın.
Nereye takacaksın?
Ah, küçük elini.
Tak bakalım. Hadi. Aferin sana. Bravo. Bulut. Bravo sana. Allah Allah, çok hızlandın.